Merhabalar, Ahmet Gergerli ben. Sanal Türkçe kanalımıza hoş geldiniz. İsim tamlamaları bölümünün evet artık sonuncu soru çözüm videosunu çekiyoruz. Son, son e, videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar yine bu bölümlerle ilgili, isim tamlamaları ile ilgili notlar bölümüyle ilgili sorularımızı hazırlamış olduğum soruları çözmeye başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaya örnek e, açıklama örneklendirilmiştir? Arkadaşlar ilk önce açıklamamıza bir bakalım. Bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı. Bir isim tamlaması. Demek ki isim tamlaması olacak. Ondan sonra bir isim gelecek. Ve buna nasıl sorusunu, hangi sorusunu sorduğumda burası cevap verecek. Ne olacak? Bir isim tamlaması olacak. Ondan sonra isim gelecek. İsme nasıl sorusunu sorduğumda cevap verecek. Mesela diz boyu ot. Diz boyu isim tamlamasıdır. Nasıl ot? Diz boyu ot. O zaman burası sıfat mı oldu? Bakın isim tamlaması bu. Ondan sonraki ismin sıfatı oldu. Bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı. Bunu soruyor. Buradaki örneğimizde olduğu gibi. Şimdi böyle bir şey arayalım. İlk önce isim tamlamalarını bir bulalım. Bizim okul doğru düşünen bireyler yetiştirmeyi ilke edindi. Bizim okul. Aslında burada okul umuz olması lazım değil mi? Mesela şöyle sorular çıkabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı, tamlanan eki düşmüş, iyelik eki düşmüş isim tamlaması dese böyle bir soruda arkadaşlar şudur. Bizim okul. Okulumuz olması lazım. Peki başka isim tamlaması var mı? Yok. Yapabileceğimin en iyisi. Yapabileceğimin iyisi. Ecek acak sıfat fiil. Sıfat fiillerle isim tamlaması olmazdı. Geçtik. Başka isim tamlaması yok. İnsanların en kötüsü. İnsanların kötüsü. Belirtili isim tamlaması ama burada denilen yok. Bakır semaver kütüphanenin önünde. Kütüphanenin önü. Nasıl bir isim tamlaması bu? Belirtili. Aferin. Peki burada şu bir isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı? Hemen şöyle bir taksız isim tamlamasıyla sıfat tamlamasını düşünelim. Taksız isim tamlaması neydi? Neyden yapıldığı, neye benzediği. Varsa taksızdı. Semaver neden yapılmış? Bakırdan yapılmış. O zaman bu ne oldu? Takısız isim tamlaması oldu.
Tabii bizim aradığımız, biz ek bilgileri böyle veriyoruz ama bizim aradığımız o değil. Bu da gitti, şunlar gitti. Peki, bilgi cahili. Bilgi cahili. Bakın belirtisiz isim tamlaması. Bilginin cahili. Belirtiliye çevirecek olursa buraya ın ekini, nın ekini getirebiliriz. Bilgi cahili insan. Nasıl insan? Bak, insan isim. Nasıl insan? Bilgi cahili insan. Ne oldu? Sıfat oldu mu? İsim tamlaması kendisinden sonraki ismin sıfat oldu. Mantığı anladık mı? İsim tamlaması başka bir ismin sıfatıdır dediği zaman isim tamlamalarını bulun. Bu genellikle belirtisiz isim tamlamalarında olur. Her zaman demiyorum ama genellikle belirtisiz isim tamlamalarında olur. Belirtili de de olabilir. Ona bir örnek vereyim ben size. Mesela dayımın oğlu. Bu bir isim tamlaması mı? Evet. Dayımın oğlu. Belirtili isim tamlaması. Dayımın oğlu Mehmet. Soruyorum. Hangi Mehmet? Dayımın oğlu Mehmet. Bir isim tamlaması başka bir ismin sıfatı oldu. İşte arkadaşlar bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunlar istisnadır. Daha çok karşımıza çıkan belirtisiz isim tamlamasıdır. Evet. Yine bir açıklama yapmış. İsim tamlamalarında zamirler de tamlanan olabilir. Tamlanan olabilir. Ne? Zamir. Bu gibi sorularda ilk önce ne yapacağız? İsim tamlamalarını bulacağız. Arkadaşlar zamirleri aramanıza gerek yok. İsim tamlamalarını bulun, tamlanana bakın. on beş yıldır bu kütüphane, e, kulübecikte tek başına yaşar. Baktığımız zaman burada bir isim tamlaması yok. El işi örtü. Bak, el işi isim tamlaması mı? Örtü isim mi? Nasıl örtü? El işi örtü. İşte biraz önce görmüş olduğumuz konu vardı ya. Evet. Bunun bir benzeri de bakın nerede karşımıza çıktı? Burada karşımıza çıktı. El işi, elinin işi, belirtili isim tamlaması, el işi belirtisiz. Bir isim tamlaması başka bir ismin ne oldu? Sıfatı oldu. Evet, tabi aradığımız şey burada yok. Çünkü el işi dediğim zaman iş isimdir. Baktığımız zaman burada başka bir isim tamlamasını göremedik. İnsanların çoğu isim tamlaması. İnsanların tamlayan, çoğu tamlanan. Peki bu çoğu kelimesi neydi? Belgisiz zamir. Belgisiz zamir. O zaman aslında biz şeyi bulduk. Cevabımızı bulduk. Niye? Tamlananı zamir olan diyor. İsim tamlamasında tamlayan, tamlanan. Tamlananı zamir kalsın.
Bazı sanatçılar Anadolu gerçeğinin ağırlığı altında ezilir. Şimdi buradaki isim tamlaması ne? Anadolu gerçeğinin altı, ağırlığı, ağırlığı altı. Bakın bu bir zincirleme isim tamlaması. Bunu düzelteyim ki daha iyi anlayın. Anadolu gerçeğinin ağırlığının altı. Bakın bunu eklersem daha böyle kulağınıza hoş gelir. Bu bir zincirleme isim tamlaması. Dört sözcükten oluştu. Biz ne demiştik zincirlemede? En az üç. Yani dört de olabilir, beş de olabilir. Ama en az üç olması lazım. Bu bir zincirleme isim tamlaması. Bu dediğimiz bakın Anadolu gerçek ağırlık alt. Bunlar zamir değil. Onların ilgisizliğinden bizi sorumlu tutmamalısın. Tutmamalısınız. Şimdi onların neyi? İlgisizliği. Soru şöyle olsaydı. İsim tamlamalarında zamirler de tamlayan olabilir. Tamlayan deseydi doğru cevabımız bu olurdu. Onlar kelimesiyle. Ama bizden tamlananı dediği için bu. Tamlayan deseydi bu olurdu. Evet, bu da gitti. Ek bilgiler arkadaşlar böyle vermeye çalışacağım. Evet, kafanız inşallah bu anlamda karışmıyordur. Ben oldukça böyle yeri geldikçe ek ek bilgiler veriyorum size. Sonra demeyin Ahmet Hoca ya kafamız karıştı, çok fazla bilgi yüklüyorsunuz. Öyle değil. Konu tekrarı yapıyoruz arkadaşlar burada biz. Aynı zamanda konu tekrarı yapıyoruz sizinle. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması kullanılmamıştır? Peki bakalım şimdi artık pratik kazanmışsınızdır. Dostun sözü bizim için her zaman iyidir. Buradaki isim tamlaması nerede? Dostun sözü. Öyle değil mi? Bakın dostun sözü. Peki B şıkkında, B şıkkında kimse senden böyle bir hediye beklemezdi. Var mı? Sanki yok dediniz. Şuraya bir soru işareti koydurdunuz bana. Peki C'ye geldik. Bu kitabı doğum gününün günün için almışlar. Doğum günün, doğum günü, doğumun günü. İsim tamlaması mı? Belirtisiz mi? Evet, burada da gördük. Okul müdürümüz. Var mı burada bir şey? Okul müdürü. Şu eki atarsanız görürsünüz. Okul müdürü, okulun müdürü. Belirtisiz. Peki devam ettiğimizde burada arkadaşlar nerede isim tamlaması var?
Çok güzel. Bakın. Elimi siz yönlendiriyorsunuz. Soruların cevabı, soruların tamlayan cevabı tamlanan. Burada da isim tamlaması var. İşte bana bıraktırdığınız buradaki soru işaretinin evet doğru cevap olduğunu kanıtladık. Çok güzel. Bravo. Geldik diğer sorumuza. Sorumuzda yine bir açıklama yapmış. Kimi belirtili isim tamlamalarında tamlanan takısı düşebilir. Evet. Tamlanan eki. Hemen şöyle nereye geldik? Dersin de başında ben size burada bir örnek verdim. Dedim ki bizim okul, bizim okulumuz. Tamlanan eki düştü. Tamlanan takısı düştü. Hatırladık değil mi? Şimdi burada ne oldu? Burada bizden bunu soruyor işte. Bunu istiyor. Diyor ki, şöyle oturtayım ben bunu. Evet. Belirtili ad tamlamalarında tamlanan eki takısı düşebilir. Bu durumda tamlama ilişkisi bozulmaz. Yani yine diyor ki isim tamlaması vardır orada. Peki bunu soruyor şimdi bizden. Diyor ki hangisinde tamlanan eki düşmüş isim tamlaması var? Şimdi ne yapacağım ben burada? Veya ne yapmamız lazım? İlk önce arkadaşlar isim tamlamalarını bulmamız lazım. Görkemli bir çınar ağacının altı. Çınar ağacının altı zincirleme isim tamlamasıdır. Bunlar belirtili isim tamlamalarında olur. Demli çayımı yudumluyorum. Demli çayım benim çayım. Benim. Arkadaşlar burada tamlayanı düşmüş var. Bizden tamlanan eki düşmüş diyor. Bakın burada ek bilgiler veriyorum size. Burada tamlayanı düşmüş. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimesinden, sözcüklerinden herhangi birini bir kelime kabul ediyorsa tamlayanı düşmüştür. Peki köyün hemen tamlayanı buldum. Neyi? Sokakları. Nasıl sokak? Daracık sokak. Sıfat. Bizden istenen şey o değil. Bugün okula gitmeden önce benim ofise bak. Burada bir şey var. Benim tamlayan. Benim neyim? Ofisim olması lazım değil mi? Benim ofisim olacakken ofise demiş. Burada imeki düşmüş. İşte bulduk.
Benim neyim? Ofisim olması lazım. Tamlanan eke, tamlanan takısı düşmüş dediği zaman aklımıza işte benim, senin, onun, bizim, sizin, onların, bunları getirmemiz lazım. Çünkü bu kural nerede geçerli? Tamlayanı kişi zamiri olan isim tamlamalarında geçerli. O yüzden ne yapacağız? İlk önce tamlayanı kişi zamiri olan isim tamlamalarına bakacağız. Biraz önceki örneğimizde öyle değil miydi? Bizim okul demişti. Hatırlayın, bizim okulumuz olması lazım. Peki devam edelim. İsim tamlamalarını bulma, bulmaya çalışalım. Yemek masası ve yemek odası. Yemek odası dediği zaman arkadaşlar ne oldu? Belirtili, belirtisiz isim tamlaması. Yemeğin odası. Takımımızı değiştirmeyi düşünüyoruz. Orada bir şey yok. Bizim, bakın bizim öğrencilerimiz, bizim öğrenciler deseydi tamlayan, tamlanan eki düşmüş olurdu. İyelik eki düşmüş olurdu. Bizim öğrencilerimiz, bakın ek var. Buna da biz belirtili isim tamlaması diyoruz aynı zamanda. Evet. Demek ki tamlanan eki düşmesi demek neymiş? İyelik ekinin düşmesi demek. İlk önce ne yapacağız biz burada? Tamlayanı bulacağız. Kişi zamirini bulacağız. Bu sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi ad tamlamasının sıfatı olarak kullanılmıştır? Şimdi hatırlayacak olursak bu gibi sorularda ne yapacağız? İlk önce bu altı çizili sözcüğün sıfat olduğunu bilin. Bundan sonra ne olması lazım? Kurala göre belirtisiz isim tamlaması gelmesi lazım. Kural bu. Yani eğer sıfat bir isim tamlamasının sıfatıysa mutlaka ne olması lazım? Burada belirtisiz isim tamlaması olması lazım. O zaman bundan hemen sonra neyi aramam lazım? Belirtisiz isim tamlamasını aramam lazım. Şimdi soruya dönelim. Soruya bakalım. Sorumuzda bu altı çizili sözcüklerden, yani şunlardan hemen sonra belirtisiz isim tamlamasını arayalım. Yazılı kağıtları, yazılı kağıtları, yazılının kağıtları. İsim tamlaması belirtisiz mi? Çok güzel. Bakın ilk şıktan bulduk. Peki devam ediyorum. Sınav sonuçları. Arkadaşlar sınav sonuçları kendisi bir isim tamlamasıdır. Bizden diyor ki altı çizili sözcük bu sıfattır. Bundan sonra ne olması lazım? Bir isim tamlaması gelmesi lazım. Ne diyor burada? Ad tamlamasının sıfatı. Demek ki bu sıfat. Peki buna baktık. Ozanların söyleşileri. Arkadaşlar ozanların söyleyişleri dediği zaman belirtili isim tamlamasıdır. Belirtili isim tamlamasında altı çizili sözcük tamlayanın sıfatı olur. Nasıl ozan? Gerçek ozan.
Halbuki nasıl yazılı kağıtları? Eski yazılı kağıtları. Bakın şunun ikisine soruyu soruyorum. Bu cevap veriyor. Burada ise sadece buna soruyu soruyorum. Şu cevap veriyor. Belirtili isim tamlamasında olduğunda, öne geldiğinde tamlayanın sıfatı olur. Her ikisinin de sıfatı olmaz. Dış güzellik. Nasıl güzellik? Dış güzellik. Bu kendisi sıfat tamlamasıdır. Burada bir isim tamlaması yok. Evet, böyle bir cümle. Böyle sözcüğü zaten bunun ismin sıfatıdır. Burada herhangi bir isim tamlaması yok. Evet. Demek ki bu tür sorularda altı çizili sözcükten sonra ne olması lazım? Belirtisiz isim tamlaması gelmesi lazım. Belirtili gelirse tamlayanın sıfatı olur. Tamlananın sıfatı olmaz. Evet. Yine bir açıklama yapmış. Belirtili isim tamlamalarına bazen tamlayan, bazen tamlanan, bazen de her ikisi sıfatla kullanılabilir. Bu tür tamlamaları karma tamlama denir. Bundan önceki derslerimizde karma tamlama ile ilgili açıklama yapmıştık. Şimdi ne yapmamız lazım? Bu kural nerede geçerli? Belirtili isim tamlamalarında geçerli. İsim tamlaması. Belirtili isim tamlamasında hangi ek vardı? In eki vardı değil mi? O zaman ne yapacağız? İlk önce şunu arayacağız. Peki baktığımız zaman ın eki var mı? In ekini göremedim. Peki ın eki var mı? Var. In eki var mı? Var. Başka yok. Devam ediyorum. Bu derindir. Unutmayın, ın eki değil. Misafirin kelimesi in eki var. Akarsuyun evet var. Başka ın eki var mı? Yok. Bakın burada ın ekini göremedik. Şu üçünde bakın sadece ın ekinden yola çıkarak iki şıkkımızı eledik. Çünkü bu kural karma isim tamlaması nerede yer alır? Belirtili isim tamlamalarında yer alır. Peki araya ne girmiş olması lazım? Başına veya sonuna, başına veya ortasına ne olması lazım? Tamlayanın, tamlananın sıfatının olması lazım. Peki yıldızların, ayın neyi altı? Arada herhangi bir şey yok. Burada bir tamlanan birden fazla tamlayana bağlanmış. Burada zincirleme değildir bu, unutmayın. İki tane tamlayan var, bir tane tamlanan var. Geldik buraya. Misafirler neyi geldiği. Şimdi bir de bir defa dıktık ekiyle unutmayın. Ne olmaz? İsim tamlaması olmaz. Çünkü bu bir sıfat fiildir. Sıfat fiil olduğu için isim tamlaması kurulmaz. Geldik buraya. Akarsuyun neyi? Kolu. Evet. Akarsuyun kolu. Peki bu kelimesine işte işaret sıfatı.
Ne oldu? Araya girdi. Bunu görmediğinizde akarsuyun kolu belirtili isim tamlamasıdır. Akarsuyun uzun kolu, akarsuyun güzel kolu, akarsuyun işte bu kolu, şu kolu dediğim zaman araya ne olmuş olur? Sıfat girmiş olur. Bizden ne istiyor zaten? Karma isim tamlaması. İlla nitel, niteleme sıfatı olmasına gerek yok. Arkadaşlar, belirtme sıfatlarından herhangi biri olabilir. Sayı sıfatı olabilir, işaret sıfatı olabilir, belgisiz sıfat olabilir, soru sıfatı olabilir, araya girmiş olabilir. Akarsuyun hangi kolu desem yine olur. Hangi kelimesi her zaman sıfattır çünkü. Geçtik diğer sorumuza. İlk önce siyah bölümümüze bakalım. Altı çizili tamlamalardan hangisi tür yönüyle? Tamlama tür yönüyle dediği zaman yine hatırlamak lazım. İsim tamlaması mı? Sıfat tamlaması mı? Bunu soruyor bizden. Aşağıda veya bu parçada altı çizili isim tamlamalarından hangisi farklıdır deseydi belirtili, belirtisiz, taksız zincirleme anlaşılırdı. Ama isim tamlamasını sormuyor. Tamlamalar diyor. Tamlamalar ikiye ayrılır arkadaşlar. İsim tamlaması, sıfat tamlaması. Peki. Sanat tarihi. Sanatın tarihi. Bakın ın ekini özellikle koyuyorum ki daha iyi anlayasınız diye. Sanatın tarihi. Ne oldu? Bir isim tamlaması oldu. Belirtisiz isim tamlaması. Güzel binalar. Nasıl binalar? Güzel binalar. Nasıl sorusunu sordum. Sıfat mı oldu bu? Burası sıfat tamlaması oldu. Kentlerin neyi? Tarafı. Kentlerin tarafı. Belirtili isim tamlaması. Yaşam bakımı. Yaşamın bakımı. İsim tamlaması. Koşullar altı. Koşulların altı. Bunların hepsi isim tamlaması. Ne oldu? Doğru cevabımız B oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar bu sıfat tamlamasıdır. Diğerleri isim tamlamasıdır. Demek ki tamlamalardan hangisi tür yönüyle dediğinde hemen aklımıza ne gelecek? Sıfat tamlaması mı, isim tamlaması? Sıfat tamlaması, isim tamlaması. Bunlar aklımıza gelmesi gerekiyor. O yüzden buna ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Peki. Son sorumuza geldik. Bu sorumuzda ne diyor? Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlamasının tamlayanı ile tamlananı arasına hem belirteç hem sıfat girmiş.
Şimdi tamlayanı bulacağım, tamlananı bulacağım. Araya zarf ve sıfatlardan birinin girmi veya ikisinin girmiş olması lazım. Hem hem dediğinde zaten ikisinin de olması lazım. Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar isim tamlaması olarak belirtili isim tamlamasını arayacağız. İsim tamlamasını arayacağız. Belirtili. Hangi eki arayacağız? Şunu arayacağız. O zaman ne yapacağım? İlk önce bunu arayacağım. Evet, olanları nasıl da unutmuştu. I'nın eki yok. Yaşam kadar değerli bir şey yok. I'nın eki yok. Bu işi de başaramamıştı. I'nın eki yok. Bakın direkt bundan arıyorum ha. İnsanlar ölüp gider, sadece adları kalır. I'nın eki yok. Üzüntünün neyi? İlacı. Evet. Bak buldum işte. Nasıl ilaç? İyi ilaç. Arkadaşlar iyi kelimesi tamlananın sıfatı mı oldu? Peki bu en kelimesi neydi? En kelimesini defaten üstünde durarak demiştim ki her zaman zarftır. Ne zarfıydı? Miktar zarfı. Öyle değil mi? En kelimesini gördüğünüz her yerde miktar zarfı var. Bizden ne istiyor? Diyor ki hem belirteç hem de sıfat girmiş. Bakın ne yaptım? Soruyu basitleştirin arkadaşlar. Bir soruyu basit şekilde basit şekilde dönüştürdüğünüzde o soruyu çözersiniz. İlk önce neyi aradığınızı bilmeniz lazım. Tamlayanı ile tamlanan arasına dediğinde mutlaka belirtili isim tamlamasıdır bu. Araya ne, ne yapmam lazım? In inekini daha doğrusu aramam lazım. In inekini bulduktan sonra ondan sonra ne yapacağız? Kısmen zincirleme isim tamlamasında da bu kural geçerlidir. Ama Ö S Y M bu tür soruları belirtili isim tamlamaları üzerinden bize soruyor. O yüzden böyle bir soruda ne yapacağız? Mutlaka ilk önce belirtili isim tamlamasını arayacağız. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Evet, her zamanki dileklerimizi, tavsiyelerimizi, ricalarımızı belirtiyoruz. Arkadaşlar beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ee, seyrediyoruz, izliyorsunuz. Orada izlenme sayısı var. Fakat beğeni sayısı işin ilginçtir. Eliniz çok mu ağır veya oraya o tuşa gidene kadar çok mu mesafe kat ediyor anlamadım ben. O beğeni tuşuna basmayı unutmayın. En başta beğeni tuşuna basın. Ondan sonra ne yapın? Ondan sonra videonuzu seyredin. Beğeni tuşuna basmayı, aynı zamanda abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar bu tür çalışmaların size ulaşabilmesi için özellikle ne olması lazım? Yayılması lazım. Biz bu çalışmaları yaparken niçin yapıyoruz? Size faydalı olması için, faydalı olabilmek için yapıyoruz.
O yüzden arkadaşlar sizler de elinizden geldiğince yani şu parmaklarınızı ya biz bu kadar çalışıyoruz, çabalıyoruz burada. Siz de o parmağınızı lütfen beğeni tuşuna böyle bir dokunun ya. Aynı zamanda mesaj bölümünde aşağı inin, yorum bölümünde bir iki, bir iki cümle bir şeyler ekleyin oraya. Anlamıyorum. Yani çok mu ağır geliyor size? Çok ilginç bir şey. Aşağı in. Videoyu seyrediyorsunuz. Çok güzel, sona kadar götürüyorsunuz. Ama bir tuşa bir iki cümle yazmaya eriniyorsunuz. Erinmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.